Ama şöyle saç düzeltmeler falan.
Dur ya kanka, ben bir ufak bir makyaj yapıp geleceğim. Kanka alnım baksana, Hintliler gibi oldu.
Benim vücudumda hiç sivilce çıkmıyor mesela.
Kanka mükemmel bir şey. Nasıl oldu bak?
Oha harbi geçti lan.
Kanka kapatıcı işte bu. Closer.
Belli de olmuyor kamerada bak.
Kameraya doğru yaklaşsana.
Nasıl olmuyor? Kolonya sürelim de. Sever misin kolonya?
Kolay ister misin?
Şey mi? Konsol oyun kolonya ister misin?
<laughs>
Ne kadar komik.
Herkese millet, ben Alper. Bugün e, sizlerle beraber gençler yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok abone olmuyorsunuz. Bu da biraz deli ediyor açıkçası. Bugün konuk olarak yanımda Eren var. Eren hoş geldin.
Hoş buldum. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce şuraya kanala abone olmayı istediklerini ben koyuyorum. Lütfen bu kanala videoya geçmeden abone olursanız bizim çok makbule geçmiş olursunuz. Çünkü biz bu videolara çok emek veriyoruz ve üç saat dört saat sürüyor video editlemesi. Alper'le birlikte editliyoruz videoları. Ee, o yüzden aynen.
Eren ekranı açıyor. Ben Discord'dan falan o şekilde editliyorum yani.
O yüzden verilen emeğin karşılığını e, bazı videolarımızı alıyoruz, bazı videolarımızı alamıyoruz.
Evet.
Mesela G S videosunu biz daha fazla çok izlenir diye düşünmüştük ama fazla izlenmedi çünkü Samsun videosu uçtu gitti.
Ya Samsun videosunun ben o kadar uçacağını hiç tahmin etmiyordum.
Buradan Samsunlara teşekkürler.
Buradan Samsunlu arkadaşlara teşekkürler. Evet.
Selamlar olsun buradan Samsunlara. Bugün, bugün videoda Süper Lig'de yılın ilk on birini sizler için derledik. İkimize göre kendi formasyonumuzu yaptık.
Kendimizce aynen.
O zaman videoya başlayabiliriz. Aga ilk sen mi başla ben mi başlayayım?
Ya kaleleri söyleyelim önce.
Aynen, ben kaleye arkadaşlar üç tane dört tane isim yazdım. Hani ben bir Galatasaraylı, zaten üstünde forma var, belli oluyordu. Kaleye ben Berke Özer yazdım. Yani Berke Özer ben de ilk on bir oynayan, şimdi e, son zamanlarda performansı düşmüş olsa da bu Eyüpspor'un düşüşünden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
E, Eyüpspor düştüğünden dolayı e, Berke'nin de performansı düştü. Biliyorsunuz sezon başında çünkü Berke Özer inanılmaz formdaydı. Hani G S maçında falan kurtardığı pozisyonların haddi hesabı yok.
Galatasaray Fener maçında da iyiydi yani.
Aynen, Fener maçında da iyiydi. Yedek olarak Uğurcan Çakır yazdım ben. Bence Uğurcan da ilk on birde Berke ile kapışabilir. Çünkü biliyorsunuz Beşiktaş maçlarında hele zaten Uğurcan Çakır <laughs> şey oluyor.
Ya tabii o, o, o ayrı konu.
Ondan sonra Muslera yazdım arkadaşlar üçüncü sıraya. Niye Muslera'yı birinci sıraya, yani ana kaleci olarak yazmadım, fanatiklik yapmadım diye. Çünkü bu sene ben Muslera'dan nefret ettim. Hayatımda izlediğim en kötü Muslera performansını izletti bana.
Yani gerçekçi olmak lazım. Ya Muslera her zaman şampiyonluk alan bir kaleci.
Evet.
Gene ya bu sezon da gene yapabileceğinin en iyisini yaptığını düşünüyorum ama yani sezonun kalecisi değil bence yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynen. Ben de Alper gibi düşünüyorum ama sezonun kalecisi dediyse Muslera'yı buraya yazmam. Eğer A Z Alkmaar maçında iyi oynasaydı yazardım.
Ben e, kaleci adaylarımı söylüyorum. Uğurcan Çakır ve Okan Kocuk. Okan Kocuk yani şöyle bir şey. Samsun'un üçüncü olmasında en etkili faktörlerden biriydi. Bir kere Samsun'un at, ya on numarası çok güzel. on numarası kanadı, kalecisi, stoperi, sağ bek. Oğlum Samsunspor yani gerçekten iyi yani.
Bütün ilk on biri.
Çünkü sağ bekte Zeki Yavru var. Buraya da yazdık yani.
Aynen.
Sağ, sağ beke geçelim direkt.
Hı. Abi bu arada bende kalecilerde bir isim vardı da onu söylemeyi unuttum. İrfan Can Eğribayat. O da aslında bakarsanız İyi bir form geçirdi ama hani aynen iyi form geçirdi.
Tabii evet. Penaltı falan çıkarıyor yani.
Rangers maçında falan da iyi oynadı o.
Evet.
Ama hani e, ilk on, yani sezonun kalitesi olmaz ama gene de iyiydi İrfan Can Eğribayat. Şimdi sağ beke geçelim.
Sağ bekte ben de Malheiro'yla aynen.
İkimizin de net, ikimizin de net. Pedro Malheiro ile Zeki Yavru. Zeki Yavru'nun da free kick golleri.
Tabii.
Adam inanılmaz free kick golü atıyor yani.
Ya adamın yaşına göre çok iyi oynuyor yani.
Aynen. Adam öyle bir free kick golü atıyor ki hani inanılmaz, böyle seyir zevkini böyle dibine çıkartıyor.
<laughs>
Hani böyle Süper Lig'de böyle golleri çok görüyoruz ama hani bir de bizim ligimiz o açıdan da birazcık iyi bir lig.
Evet.
Herkes böyle uzaktan uzaktan böyle bir koyuyor, böyle giriyor anasını satayım.
Evet, evet, evet.
Ama Pedro Malheiro da bu arada transfer olmuş sekiz dokuz milyon euro Arabistan gibi bir lige.
Al Al Mahri mi?
Yani, aynen.
Vahri W ile başlayan Vahri'ye gitmiş Vahri.
Bence daha iyi bir takıma gidebilirdi. Arabistan'a giderek kendi kariyerini zedelemiş gibime geliyor ama.
Ya çok iyi oynayan bir topçuysan Arabistan sana teklif yapıyor ve parayı seçiyorsun yani. Bence çok şey bir ya işte zaten Trabzon'un en en iyi topçusu Malheiro yani.
Yani çünkü adam her maçta üç gol iki gol atıyordu yani. Aynen. Bir de Banza.
Banza yani evet onlar da Zubkov o ayrı.
Zubkov.
Dur şimdi geleceğiz.
Geleceğiz.
Ee, stoper sağ stoper ben Davinson'la Skriniar yazdım.
Stoperlerdeyiz şu anda. Ben de öyle yazdım.
Slash yani ikisi de oynar. İkisi de çok iyi çünkü.
Aynen.
Sağ ayaklarını müthiş kullanıyorlar.
Solda da Emirhan Topçu.
Evet. Solda Emirhan Topçu, Van Drongelen, Yusuf Akçiçek.
Çünkü şunu fark ettim ben, bizde stoper kıtlığı var ligde.
Ben de bunlar yani.
Yani çok çok iyi böyle Davinson gibi bir stoper yok ligde. Skriniar var bir tek. Yani dem
Yani evet. Ya Paulista sakatlanmasaydı Paulista da onların ayarındaydı.
Aynen.
Paulista sakatlandı, sezon sonuna geldi.
Hani benim şöyle demek ist- öyle yani yanlış anlaşılabilir dediğim ama şöyle şunu demeye çalışıyorum. Böyle o kali- iyi kalitede stoper yok demeye çalışıyorum.
Ya o kalitede stoper yok kanka yani. Yok yani. Zaten yok yani. O bir yanlış anlaşılacak bir tarafı yok.
Aynen.
Davinson, Skriniar. Ya üçüncü seçenek Paulista falan da Paulista yani e, sakatlandığı için olmadı.
Ben yedek olarak Yusuf Akçiçek'i yazdım arkadaşlar. Alper Yusuf Akçiçek'i yazdı. Bence bu Yusuf Akçiçek Premier Ligi seviyesinde bir topçu olabilir. Ama ben Yusuf Akçiçek yerinde olsam buradan Premier Lig'e gitmezdim. Çünkü niye diyeceksiniz? Bizim topçular hem oynamıyor Türkiye'den gidenler hem de oraya bir adapte olma süreci var.
Oynamayacak. Evet.
Yani Yasin Özcan transfer oldu Aston Villa'ya da hayır yani iyi oldu da şimdi formu düşebilir orada. Kim var? Sol bekte Madsen var orada. Madsen'i mi kesecek? Nasıl oynayacak bilmiyoruz. Göreceğiz, göreceğiz yani.
Yani tabii.
Yer yedek olarak da Van Drongelen'i yazdık, yazdık.
Sol ayaklı en iyi sol stoper. Ya Uduokhai, Uduokhai da sakatlandı. O yüzden en istikrarlı bana Beşiktaş'tan Emirhan Topçu geldi.
Aynen.
Sol ayaklı sol stoper olarak. Başka da yani Abdülkerim fena değil, şampiyon oldu çünkü.
Aynen.
Ben Abdülkerim'i de yazardım yani.
Ama ben bir Galatasaraylı olarak şunu söyleyebilirim. Geçen seneki Abdülkerim yoktu bu sene bence.
Ya tabii ben izlemediğim için çok bilmiyorum.
Hani bu sene çünkü uzun topları gene çok attı da bu seferki uzun topları isabetli tutturamadı çoğu pası. Pas oranı düşüktü.
Kanka ya ileride gene Osimhen var. Osimhen gene bir sürü top indirdi yani. Bilmiyorum, gene çok attı da.
Evet.
Neyse.
Ha.
E, gene sol beke geçtik.
Sol beke geçelim.
Sol bekte ben Mas Masuaku Eren.
Ben de Masuaku'yla Eren Elmalı, bir de Yasin Özcan. Bunların üçü.
Bende de Eren Elmalı ilk on bir yazdım. Şimdi niye ilk on bir Eren Elmalı yazdım? Gerçekten Galatasaray olduğum için yazmadım. Ben buna milli takım performansını da göze olarak Eren Elmalı yazdım. Çünkü adam Galatasaray'a geldiğinden beri hani adama bir şey oldu.
Hı hı.
Adam Trabzon'da oynadığı gibi oynamıyor Galatasaray'a geldiğinden beri.
Evet evet.
A- her
Ya ama Trabzonlar şeye çok takılmıştı işte, iyi çaktık Eren Elmalı'yı falan diyorlardı da bence biraz hafif Galatasaray dolandırdı ya öyle bir.
Ha. Evet evet çünkü hani adam her çıktığı kafa topunu alıyor. Her çı- müdahaleleri iyi. Hem de hücuma da katılıyor. Çünkü hani solda biliyorsunuz Barış <laughs> oynamıyor.
Evet.
Barış hani aslında Barış çok şey yapıyor da biz bilmiyoruz. Yani adam defansın arkasında çok koşuyor, defansı böyle yoruyor da onu her topçunun yapması gerekiyor.
Ben Barış'ı ya Sergen Yalçın'ın dediklerini Barış ya Barış Sergen Yalçın'ın dediklerini az çok doğru buluyorum. Barış'ta inanılmaz bir yetenek yok. Fiziğini kullanabiliyor sadece ve ekstra başka ne yapıyor?
Aynen.
Hani iyi top sürüyor. Başka inanılmaz bir şey yok. Bitiriciliği de çok olağanüstü bir şey değil. Ben böyle düşünüyorum.
Evet ya ben o yüzden mesela Barış'ın satılması taraftarıyım ama Kerem'in satılması taraftarı hiç değildim. Hani Kerem
Ya Kerem Osimhen'in maaşını karşılamak için gitti oğlum.
Aynen.
Bu apar topar yolladılar adamı dokuz milyona, on milyona.
Aynen. Çok yazık oldu çünkü Kerem için. Ama Barış için Leipzig'den ve West Ham'dan teklifler olduğunu, yani oyuncu izliyorlarmış West Ham ve Leipzig. Bir de e, şey izliyormuş, Inter izliyormuş. O Inter yıllardır izliyor Barış'ı. Ama bakalım ne zaman teklif gelecek. Teklif gelindiği anda satılması taraftarıyım bence.
Evet. Orta sahaya geçelim. Benim formasyon da Eren'in formasyonu dört iki üç bir.
Aynen. Aynen dört iki üç birde diziyoruz formasyonu.
Ben de e, defansif savaşçı orta saha altı numara ön libero Torreira, yanına iki yönlü oynayan Gedson'u yazdım ben.
Aynen ben de Torreira Lemina yazdım.
Yedek olarak. Ha, e, Torreira'nın yedeği bende Lemina, Gedson'un yedeği de Fred bende.
Bende de Torreira'nın yediği Fred, Lemina'nın yediği Gedson.
Tam tersi yazmışız.
<laughs> Çünkü arkadaşlar yani topçu yok. Hani mecbur bunları yazmak zorundayız. Topçu yani kaliteli topçu yok Süper Lig'de bunlardan başka.
Aa şey var aslında ama o on numara gibi oynuyor.
Ne o?
Adana'daki maestro.
Aa evet. Ama onun ama o da son zamanlarda açıldı.
O dehşet top.
Son ligin bitiş haftalarında açıldı.
Ya biraz öyle evet ama çok iyi topçuydu yani. O da başka bir şeydi.
Ee, o on numaraydı evet. Böyle uzaktan sol kanada geldik şimdi. Yani sol orta saha.
Sen söyle sonra ben de.
Zubkov'u yazdım ben buraya. Adamlar Trabzonspor tarihinin en pahalı transferi Zubkov'du galiba değil mi?
Tamam.
Neyse. Sol tarafı arkadaşlar ben Zubkov'u yazdım çünkü adam inanılmaz oynuyor. Yani Trabzon'da böyle atak kısmını Zubkov gelince böyle şahlandı.
Evet.
Trabzon böyle hızlı gegenpress oynamaya başladı Trabzon Zubkov geldiğinden beri.
Evet evet.
Hani çünkü Zubkov'dan önce nasıl oynuyorlardı Şenol Güneş'le birlikte?
Top çeviriyorlar yani.
Tiki taka tak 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 ve çok zorlanıyorlar.
Aynen.
Trabzon taraftarı her maçı bir sıfır falan zar zor alıyordu. Ondan sonra Zubkov'un gelişiyle birlikte kanatlarda Trabzon fırlama yaptı.
Evet. Evet.
Bir de Sikan'ı aldılar. Bence Sikan'a gerek yok. Gerçi Simon Banza kiralık sözleşmesi seneye bitecek. Onu, o yüzden Sikan'ı aldılar onlar da.
Tabii.
Sol kanat yedek olarak ben Yunus'u yazdım. Sen kim yazdın sol kanada?
Ben sol kanada Allan Saint-Maximin'i al Maximin'i yazdım. Ya ben direkt ilk on biri şey ayarladım.
Yedek olarak ayrıyetten yazdım. Zubkov yedeği olur Maximin'in. Bence Maximin inanılmaz üst düzey bir top.
Bence de.
Ben çok beğeniyorum yani. Ki Beşiktaş'a gelirse ya Fener'den bir topçu alma ihtimalimiz var. Şu an Osayi Samuel ya yüzde yetmiş seksen yani en yüksek teklifi veren Beşiktaş'mış para olarak.
Osayi Samuel'le anlaştı diyorlar. Biz bunu B C iki videosunda söylemiştik arkadaşlar. Sağ üst kartlardan gidip onu da izleyebilirsiniz.
Evet. Aynen o şekilde. Maximin gelirse çok istediğim bir topçu olur. Bir de Maximin geldikten sonra Beşiktaş'ı bir sağ kanat çözdük mü tamam. Hani sağ kanat nasıl bir sağ kanat? Oyun kuran Tadic tarzı, Ghezzal tarzı. Bir sağ kanat olursa tamam. İş biter yani.
Kim oyar mesela oraya sence? Bir düşün bakalım.
Yani
Aa, Cerny olabilir.
tam o tam o işlerin adamı.
Ama Cerny tam oyun kurmuyor.
Redmond ne? Ya çok oyun kurması önemli değil. Rafa var zaten.
Aynen. Aynen.
Hani Cerny şut vursun, koşsun, terse top atsın, iyi iş yapar.
Hmm. Ben sol kanada Yunus Akgün'le e, Saint Maximin'i yedek olarak yazdım.
Neyse. He.
Saint Maximin için Alper'le aynı düşünüyorum. Yunus için şöyle diyeceğim. Adam bir sakatlandı. Ruhu çöktü adamın sakatlıktan dönünce.
Ee, sakatlık.
Sakatlığı kaldıramadı çocukcağız. Ondan önce nasıl oynuyordu var ya. Var ya.
O Avrupa maçlarında iyi oynuyordu işte.
Tottenham maçındaki golü de unutamıyorum abi. Adam bir koydu topu böyle ya hak diyerek.
<laughs> Gelişine.
Şimdi o zaman sağ kanatta geçiyoruz. Sağ A- aynen.
Bende sağ kanatta Yunus Akgün var. Yedeği Şitler, Kingsley Şitler. Yani Samsun'un üçüncü olmasının e, bir başka iyi oynayan topçularından biri Kingsley Şitler bence.
Ben sağ kanat yazacak adam bulamadım arkadaşlar. O yüzden hani rastgele her üç büyüklerden oynadım yürüdüm yani. Sağ kanada Barış'ı yazdım. Hiç istemeyerek yazdım bu arada. İlk on bire. yedi çünkü gerçekten bulamadım. Yorumlarda varsa yazın arkadaşlar. Siz de kendi ilk on birlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet olabilir. Evet.
Ee, Tadic e, yazdım yedek olarak. Tadic on numarada oynar. Sağ kanatta oynar. Sol kanatta oynar.
Daha çok sol orta oynuyor.
Aynen. Visca'yı yazdım. Bu arada ben Fener maçlarını falan hiç izlemedim. O yüzden Fenerler bana yorumlarda <laughs> söylemesin.
Ha, Oğuz Aydın diye bir şey var da Oğuz Aydın ilk bir ara tuttu.
Aa.
Ya şimdi Jose Mourinho sürekli e, oyuncu değişikliği sürekli farklı on birlerle çıktığı için Oğuz Aydın'ı ben buraya yazamadım.
Aynen. Mesela Sergen Yalçın'ın dediği gibi abi bir kadroya başladığında her yani bir iskelet olur değil mi?
Aynen evet.
Kaleye bir bakıyorsun soru işareti.
Evet.
Sağ beke bakıyorsun soru işareti.
Evet. Evet.
Stopere bakıyorsun tek Skriniar ilk on bir oynuyor.
Aynen. Başka her ilk on bir her ileride değişiyor.
Evet.
Bir Talisca ile En-Nesyri oluyor. Arkasında Tadic oluyor.
Bak Skriniar Banko ilk on bir.
Bir Dzeko ile şey oluyor.
Aynen.
En-Nesyri oluyor. Saçma sapan.
Skriniar Banko ilk on bir oynuyor.
Aynen.
Tek Fenerbahçe'de ilk on bir o kadar.
Başka hiç yok.
Tek Skriniar.
Evet. Ya bir de olduğu zaman Fred.
Aynen Fred. Bir de Fred.
Olduğu zaman bir de Fred.
Hani kalecinin soru işareti olduğu bir takım yani normal ikinci olması.
Başka yok yani. Aynen.
Ondan sonra orta sahalara yani ofansif orta saha kendi pozisyonu on numaraya geçiyoruz.
on numara yani. Aynen.
Sen başla buradan.
Ya burada başka bir isim yok. Rafa var yani. Başka
Hani Mertens formunda olsaydı, formu düşmeseydi, geçen seneki Mertens olsaydı belki Rafa'yı geçebilirdi.
yok be kanka ya. Alakası yok. İmkansız geçmesi. Ben ya Rafa bir, iki Talisca Holse. Yani benim e, on numara adaylarım bunlar açıkçası.
Benim Rafa, Talisca, Holse, Mertens. Mertens dört numarada bende. Santrfor'a geçtik şimdi.
Yani Osimhen.
Osimhen'i yazdım ben de ilk on bire.
Kılçıksız Osimhen.
Evet, Simon Banza yazdım. Bir de Romulo yazdım. Bir de Piatek yazdım.
Ya Eren çok yani ben Osimhen'le Romulo oyun tarzları hoşuma gittiği için.
Yedek olarak. Ya şimdi Piatek'i yazmazsa ayıp olur. Adam Süper Lig gol krallığında Osimhen'in arkasında ikinci sırada değil mi?
Ya tabii orası öyle de.
Bir de Romulo üçüncü.
Ya Romulo Romulo başka bir şey ama ya. Ben Romulo'yu çok
Romulo'yu on milyon euroya falan hatta G S alacak diyorlar onu. on milyon euro falan bandında G S alacak diyorlar.
Valla Beşiktaş'ta teklifi yapıyor falan dediler de sonra yalanladılar falan, öyle bir şeyler çıktı.
Ya Beşiktaş'a Romulo gitmez ya.
Ya abi Beşiktaş'a pivot santrafor lazım. Başka olmaz yani.
O zaman azıcık da transfer haberleri mi konuşsak, ne yapsak? Şey var, ben Bernardo Silva gelecek diye duydum arkadaşlar Galatasaray'a.
Çok fazla.
Bernardo Silva gelecek galiba.
Bernardo Silva.
Çünkü City Bernardo Silva'nın yerine iki tane adam aldı.
Evet. Cherki geldi.
Cherki geldi City'ye. Bernardo Silva sağ kanatta oynuyor. Orta sahada oynuyor. Orta sahada Reijnders aldı City. Sağ Tijjani Reijnders.
Kim?
Milan'ın orta sahası.
Bir yerden.
on dört gol attı bu sene.
Ha, evet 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 hatırladım hatırladım hatırladım.
Hollandalı. Bence yani City bu sene büyük oynayacak.
Ya evet. Bir kere zaten ya şimdi City'nin eksi neydi?
Yani geçen sene Al-
Silva. Ya şey Silva dediğim hayır hayır şey sezon başında gitti ya, sonra ondan sonra döküldüler zaten.
Aynen. Sağ kanat, orta saha.
Ballon d'Or'u alan adam. Rodri Rodri ya Rodri.
Ha Rodri, Rodri.
Rodri. Ya Rodri gittikten sonra City çöktü direkt yani. Başka bir şey olmadı. Bence Bernardo Silva işi bana çok gerçekçi gelmiyor, bilmiyorum yani.
Ya, ya bir de Goretzka da olabilir ya da İlkay Gündoğan gelebilir diyorlar ama ben İlkay'ın gelmesini istemiyorum. İlkay gelirse çünkü bizim orta saha çöker.
Ya hiç uyumlu bir orta saha bu yani.
Çöker yani. A- aynen.
Hiç hiçbir şeye yaramaz bence yani.
Hani gelsin yedek oynayalım diyorsa oynasın.
İşte Kerem Demirbay vakası olur. Ben zaten önceki videoda dedim bunu. Galatasaray videosunu izlemek isterseniz kartlardan falan.
Hmm. Sağ kartlarda koyarız, o zaman kapanış yapalım.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Umarım yaptığımız ilk kombinleri beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet. Evet.
Siz de kendi ilk kombinizi yorumlara yazabilirsiniz. Selametle kalın. Bay bay.